Zaman nedir? Nasıl işler? Bir başlangıcı ve sonu var mıdır? Bilim insanları uzun yıllardır bu soruların cevabını arıyor. yirminci yüzyılın başlarına kadar zaman her madde için sabit olarak düşünülüyordu. Ünlü İngiliz bilim adamı Isaac Newton, zamanı doğası gereği kendisi dışında herhangi bir şeye bağlı olmadan hep eşit biçimde akan süre olarak tanımlamıştı. Fakat Einstein'ın özel görelilik kuramı zamanın bir yanılsama olduğunu gösterdi. Buna göre gözlemcilerin uzaydaki hızına bağlı olarak zaman farklılık gösterebilirdi. Yani bir cisim ne kadar hızlı veya yavaş hareket ediyorsa aynı cisim için zaman da o derecede hızlanacak veya yavaşlayacaktı. Bu fikir yaklaşık altmış yıl kadar bir düşünce deneyinden ibaret kaldı. Fakat bin dokuz yüz yetmiş bir yılına gelindiğinde fizikçi Joseph Hafele ve gökbilimci Richard Keating bu düşünceyi test etmeye karar verdiler. Ve bunun için Deniz Araştırma Ofisi'nden sekiz bin dolarlık bir araştırma fonu aldılar. Deney için öncelikle üç adet atomik saate ihtiyaçları vardı. Bunlar temin edildi. Geri kalan para deneyde kullanılacak uçakların kiralanması için harcandı. Uçaklar beş farklı yönde uçuş gerçekleştirdi ve bu süre içerisinde saatler titreşim, manyetik alan, sıcaklık değişimi gibi dış faktörlerden etkilenmemeleri için özel olarak tasarlanmış kaplar içerisinde tutuldular. Uçuşlar tamamlandığında elde edilen sonuçlar fizik dünyası açısından devrim niteliğindeydi. Uçuş yapan saatlerin zaman kazancının doğuya doğru gidildiğinde elli dokuz nanosaniye, batıya doğru gidildiğinde ise iki yüz yetmiş üç nanosaniye civarında olduğu saptandı. Yani sonuçlar Einstein'ın haklı olduğunu gösteriyordu. Ve gösterdiği tek şey bu değildi. Deney, zamanda yolculuğun bilimsel olarak mümkün olduğunun da kanıtıydı. Fakat yine de Einstein'ın denklemleri ışık hızında ilerleyen bir nesnenin sonsuz bir kütleye ve sıfır uzunluğa sahip olacağını göstermektedir. Bu durum fiziksel olarak imkansızdır. Bu nedenle deneyde kullanılan yöntemle zamanda ileriye doğru uzun mesafeli bir sıçrama yapmak pek olası görünmemektedir. Buna ek olarak NASA uzay zaman içinde yer alan noktalar arasında bir solucan deliği oluşturmanın zamanda yolculuğu mümkün kılacağını öngörüyor. Fizikçiler bunların dışında bir dizi farklı zamanda yolculuk teorisi ortaya atmış olsalar da yakın gelecekte zamanda yolculuk etmek mümkün mü sorusu şimdilik yanıtlanmış değil. Fakat eğer bugün zamanda yolculuk edebilseydik ne tür sorunlarla karşılaşırdık? İşte zamanda yolculuk paradoksları bu soruya cevap arıyor. Gelin şimdi bu paradokslara kısaca bir göz atalım.
Zamanda yolculuk paradokslarının belki de en ünlüsü Büyükbaba paradoksudur. Genel hatlarıyla bir kişinin geçmişe seyahati sırasında ortaya çıkabilecek potansiyel mantık hatalarına odaklanır. Kişi eğer geçmişte kendi var olma nedenini yok edecek bir şey yaparsa, Büyükbaba paradoksu için zemin hazırlamış olur ve bir zaman döngüsünün içinde kapana kısılır. Örneğin bu videoyu izlerken odanızda bir anda bir solucan deliği oluştuğunu hayal edin. Sizi içine çekti ve kendinizi elli yıl öncesinde henüz büyük babanızın çocuk sahibi olmadığı bir dönemde buldunuz. Yolda şaşkın bir şekilde yürürken gizemli bir adam ortaya çıktı ve size bir resim uzatarak kendi zamanınıza dönmenin tek yolunun bu resimdeki adamı öldürmek olduğunu söyledi. Ucuz bir senaryo biliyorum ama idare etmeye çalışalım. Başta itiraz ettiniz fakat sonradan razı oldunuz. Ne de olsa geri dönmeyi arzuluyorsunuz. Sonunda gizemli adamın yardımıyla resimdeki adamı buldunuz ve öldürdünüz. Biraz acımasızca değil mi? Ama büyükbaba paradoksu oluşturmak için ne yazık ki büyük babanızın ölmesi gerekiyor. Ve onu öldüren kişi de siz olmalısınız. Evet, az önce solucan deliğinden geçerek öldürdüğünüz kişi büyük babanızdı. Şimdi hikayeyi biraz karmaşıklaştırma vakti. Geçmişe gittiniz ve büyük babanızı öldürdünüz. Fakat bunu yaptığınızda bir çocuğu yoktu değil mi? Yani birkaç yıl sonra doğması gereken babanız hiç doğmadı, büyümedi, evlenmedi ve çocuk sahibi olmadı. Bu durumda siz de hiç var olmadınız. Başka bir ifadeyle büyük babanızı öldürdüğünüzde kendi varoluş nedeninizi de yok etmiş oldunuz. Peki siz hiç doğmadıysanız büyük babanızı kim öldürdü? Cevap aslında oldukça açık. Hiç kimse. Siz büyük babanızı öldürerek varoluş nedeninizi yok ettiğiniz için var olmadınız ve geçmişe giderek büyük babanızı öldüremediniz. Bu yüzden büyük babanız yaşadı, babanız dünyaya geldi, annenize aşık oldu, onunla evlendi ve sonunda siz dünyaya geldiniz. O da ne? Bir gün aniden odanızda bir solucan deliği oluştu ve yetmiş yıl öncesine sürüklendiniz. Gizemli bir adam geldi ve size başka bir adamın resmini uzattı. Her şey yeniden yaşandı ve yeniden büyük baba katili oldunuz. Ve bu döngü sonsuza dek devam etti. Peki büyük baba paradoksunu aşmak mümkün mü? Jennifer Ouellette bu konuda şunları söylüyor. Bir düşünün. Geçmişe yolculuk yaptığınız anda tüm atomlarınız taranır ve yok edilir. Çünkü kuantum mekaniğinde klonlanmaya izin verilmez. O halde sizi yeniden inşa edecek olan bir sürü yeni atom yeni bir konuma ışınlanır. Yani buna göre solucan deliğinden geçen sizle yeni oluşan sizin anılarınız dışında hiçbir bağlantınız yoktur.
Artık tamamen farklı bir insansınız. Bu yüzden varoluş nedeniniz etkilenmez ve ışınlandığınız yeni konumda yaşamaya devam edersiniz. Bunun yanı sıra fizikçiler bu tarz zaman paradokslarının önüne geçebilecek bazı teoriler geliştirmeye devam ediyorlar. Örneğin bunlardan birine göre geçmişe yapılan her seyahat yeni bir paralel evren oluşturacak ve bu nedenle geçmişe giden kişi varoluş nedenini yok etse bile bunu yeni oluşan evrende yapmış olacak. Yani kendi evreninde her şey eskiden nasıl yaşanmışsa öyle kalacak. Ontolojik paradoks olarak da bilinen Bootstrap paradoksu zaman içinde geriye giden herhangi bir şeyin kökeniyle ilgilidir. Şimdi bunu açıklamak için ufak bir senaryo daha yazalım. Öncelikle geçmişe gitmek için bir zaman makinemiz olduğunu varsayalım. yirminci yüzyılın başlarına giderek henüz özel ve genel görelilik kuramlarını geliştirmemiş olan Einstein'a özel ve genel görelilik kuramlarını öğretelim ve geri dönelim. Peki bu durumda özel ve genel görelilik fikri kime ait? Einstein'a mı? Hayır, ona bunu biz öğrettik. Yani artık fikir ona ait değil. Peki fikir bize mi ait? Hayır, biz de bunu Einstein'dan öğrendik. O halde fikir kime ait? Bunun yanıtını bulmak için yine Einstein'ın genel göreliliğine başvurmamız gerekiyor. Uzay zaman söz konusu olduğunda Bootstrap paradoksunu oluşturmak için zamanda geriye doğru gönderilen bir fikir veya nesnenin uzay zaman sürekliliğinde bir döngü halinde olduğu varsayılmalıdır. Şaşırtıcı olan ise Einstein'ın denklemlerinin buna izin vermesidir. Çünkü denklemler evrenin bükülmesinin mümkün olduğunu göstermektedir. Bu denklemlerden elde edilen verilere göre henüz geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman kesin değildir. Bu nedenle bir fikrin veya nesnenin kökeni de kesin değildir. Yani fikrin nereden geldiği konusunda endişelenmemize gerek yoktur. Bazı fizikçiler ise tıpkı Büyükbaba paradoksunda olduğu gibi geçmişe yapılan yolculuğun bir paralel evren oluşturacağını ve Bootstrap paradoksunun bu nedenle geçersiz olacağını ileri sürmüşlerdir. Predestination paradoksu zamanda geriye yolculuk eden birinin eylemleri geçmişin parçası haline geldiğinde ortaya çıkar. Paradoksa göre bu süreçte gerçekleştirilen eylemler önlenmesi planlanan olaya neden olabilir. Sevdiğiniz birini bir araba kazasında kaybettiğinizi varsayalım. Onu kurtarmak için bir zaman makinesi inşa etmeye karar verdiniz ve yıllar sonra bu amacınıza ulaşarak geçmişe yolculuk yaptınız. Fakat olay yerinden biraz uzaktasınız. Bir araba çalarak hızlıca olayın olduğu yere ilerlemeye başladınız. Tam olay yerine varacağınız sırada yolun ortasında biri atladı ve ona çarptınız. Arabadan indiğinizde onun kurtarmayı planladığınız kişi olduğunu fark ettiniz. Daha ilk başında ona çarpan sizseniz bunu hatırlamanız ve zaman makinesini icat etmemeniz gerekirdi. Fakat bu paradoksta olayların hangisinin daha önce veya sonra gerçekleştiği belirsizdir. Temel fikir, geçmişte yaşanan olayların ne olursa olsun aynı şekilde gerçekleşeceği varsayımıdır.
Bir diğer paradoksumuz ise haydi Hitler'i öldürelim paradoksu. Şüphesiz Hitler'i öldürmek, dünya için büyük babanızı öldürmekten çok daha büyük bir etki yaratacaktır. Çünkü her birimiz okullarda onu öğreniyor, televizyonlarda onu görüyor, onun hakkında kitaplar okuyoruz. Peki Hitler'i İkinci Dünya Savaşı çıkmadan önce öldürmeye kalksak ne olur? Bir şekilde geçmişe gittiğimizi, henüz siyasete karışmamış kendi halinde bir ressam olduğu yıllarda onu öldürdüğümüzü varsayalım. Böylece belki de İkinci Dünya Savaşı'nın hiç yaşanmamasını sağlayabiliriz. Çünkü tarihçilerin birçoğu bu savaşın nedenini Hitler'in agresif politikalarına bağlıyor. Yani onu öldürmek savaşın ortaya çıkış nedenini yok etmek anlamına geliyor ve bunu yaparak biz savaşı da engellemiş oluyoruz. Peki engel olduğumuz başka şeyler var mı? Yani geçmişe gidip Hitler'i öldürdüğümüz zaman başka bir nedeni daha yok etmiş olmuyor muyuz? Eğer Hitler genç yaşta ölmüş ve İkinci Dünya Savaşı hiç yaşanmamışsa o halde bizim geçmişe giderek Hitler'i öldürmemize ne gerek var? Bu paradoks da aslında Büyükbaba paradoksuna benzer bir mantıkta işliyor. Fakat burada geçmişte yapılan eylem, geçmişe gitme nedenini ortadan kaldırıyor. Böylece biz geçmişe gidip Hitler'i öldürmüyoruz. Bunu yapmadığımız için Hitler yaşamaya devam ediyor ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılına gelindiğinde İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Ve zamanda yolculuk edip Hitler'i öldürmek için yeniden bir nedenimiz oluyor. Henüz insanoğlu zamanda yolculuk yapamadığı için bu paradoksları test edebilmiş değiliz. O nedenle şimdilik hepsi birer varsayımdan ibaret. Kim bilir, belki bunu başardığımızda içlerinden bazılarının fizik kuralları açısından geçerli olduğunu keşfedeceğiz. Ya da belki de bir gün uyandığımızda Hitler'i hiç hatırlamıyor olacağız.